GUHEM iki bin on iki iki bin on üç yıllarında Bursa Ticaret Sanayi Odamızın bir vizyon projesi olarak ortaya çıktı. Çünkü bildiğiniz gibi Bursa e, hali hazırda tekstili ve otomotivi e, çok güzel bir şekilde e, geliştirmiş bir şehir. E, Araştırmalar yapıldığında e, stratejik planlar kapsamında e, havacılık ve uzay teknolojilerinin sonraki dönemde daha da gelişeceği ön plana konulmuştu. O yüzden havacılık ve uzay kapsamında ne yapabiliriz diye çalışmalar başladı. E, tabii bir bakıldı, Bursa'da çok fazla sayıda şirket var halihazırda e, havacılık sektöründe çalışan. E, onlar bir araya getirilerek kümelenmeler gerçekleştirildi. E, ben de e, o yıllarda burayı ziyaret ettiğim zaman e, bazı işte e, bir Fransız astronotla beraber gelmiştik hatta. E, bu işin bir eğitim e, ayağının olması gerektiğinin üzerinde de durduk. E, o dönemde gene e, Bursa Ticaret Sanayi Odası Başkanımız, aynı zamanda şu anda GUHEM'in e, Yönetim Kurulu Başkanı olan İbrahim Burkay, Türkiye'nin ilk e, gökmeni neden Bursa'dan çıkmasın dedi. Gökmen de e, Türk Dil Kurumu tarafından e, astronota karşılık olarak önerilmiş bir kelime. Yani burası bir astronot e, havacılık ve uzay eğitim merkezi olarak kurgulandı. E, Bunun çok mantıklı bir adım olduğu sonraki yıllarda anlaşıldı. Çünkü daha henüz Türkiye Uzay Ajansı kurulmamıştı. Türkiye Uzay Ajansı kurulup bizzat Cumhurbaşkanımız tarafından Milli Uzay Programımız açıklandığı zaman e, hedefler arasında uzay farkındalığı yaratılması ve insan kaynağının geliştirilmesi hedefi de bizzat e, konuldu. E, GUHEM zaten bu amaçla kurulmuştu. E, sonrasında e, iki bin on üçün e, akabinde e, Türkiye e, TÜBİTAK'la beraber bir çalışma yapıldı. Ona keza Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın destekleriyle beraber ve Bursa Büyükşehir Belediye'mizin işbirliğiyle beraber bu görmüş olduğunuz bina hayata geçirildi. iki bin yirmi yılında buranın açılışını gerçekleştirdik. Tam da pandemiye denk gelen bir çalışmaydı. Bir iki yıl tabii ki çok randımanlı bir şekilde çalıştıramadık burayı. Zira öğrencilerimiz çok daha az sayıda gelebiliyorlardı. Ama son iki yıldır tam kapasite çalışan bir merkez burası. E, Söylediğim gibi burası farklı yapıları bir araya getiriyor. TÜBİTAK halihazırda bilim toplum yapısı içerisinde farklı illerde bilim merkezleri kurmak için uzun yıllardır çaba sarf ediyor. Büyük şehirlerimizde bu bilim merkezlerini hayata geçirdiler. Burası da özellikle havacılık ve uzay temelinde kurulan Türkiye'nin ilk ve tek bilim merkezi olarak hayata geçti. Bu kapsamda bakıldığı zaman da Türkiye'nin ilk ve tek, Avrupa'nın şu anda en büyük havacılık uzay temalı bilim merkezi. Burada şu anda yüz elli dört tane interaktif ekipmanımız var. Bu ne demektir? Bu interaktif ekipmanlar çocukların bizzat deneyimleyebileceği ekipmanlar. İki kattan oluşuyor merkezimiz. Öncelikle Havacılık Akademi'de kuşların kemik yapılarından, kas yapılarından, kanat formlarından başlıyoruz. Çünkü bir hikaye anlatılıyor burada. Gelen çocuklar önce kuşlar gibi nasıl uçabileceklerini düşünüyorlar. Çünkü insanoğlu da böyle yapmış. Sonrasında e, kuşlar gibi uçmak için basit makineler geliştirmiş insanoğlu. İşte dişlilerdir e, gibi. Bunların nasıl çalıştığını öğrendikleri düzenekler var. E, daha sonra e, havadan hafif bölümünde e, balonların nasıl uçtuğunu, e, daha sonrasında da günümüz kronolojisinde e, büyük uçakların, ticari uçakların nasıl uçtuğunu öğrettiğimiz düzeneklerimiz var. Burada çocuklar kimi zaman hani düğmeye basıp kaçıyorlarmış gibi görünür ama o sırada bile bir şeyler öğreniyorlar. Bizim alanımız yedi on yedi yaş arası kurgulanmış bir yer ama özellikle daha küçük yaştaki çocuklar biraz daha oyun yaşıdır. üç altı yaş içinde kurgulanmış özel çocuk galerilerimiz var. Alanı gezerken sıralı bir şekilde bu havacılık kültürünün nasıl geliştiğini anlatıyoruz. E, anlatıyoruz derken günde yaklaşık binin üzerinde öğrenci burayı ziyaret ediyor. Gelen öğrencilere gruplar halinde e, bu silsileyi aktarıyoruz. E, ama hafta sonu özellikle e, bireysel olarak aileler de geliyorlar e, yanlarında çocuklarıyla beraber. E, burası tek başına gezilebilecek bir merkez. Alanda sürekli olarak bilim iletişimcilerimiz var. E, onlarla beraber e, bunu çok daha iyi bir şekilde sorularını sorarak cevap alabiliyorlar. E, biraz daha fazla bir şey yapmak istiyorum derseniz bir havacılık akademimiz var. Bu havacılık akademisinde de bir Cessna tipi bir eğitim uçağını nasıl uçurabileceklerini öğreniyorlar ve sonrasında da bunu gerçekten simülatörlerde deneyimleme şansına sahip oluyorlar. Daha ileri safhalarda biz bu kişi, şeye, uçan kişilere daha zorluklar da çıkartıyoruz. İşte bir kuş çarptırıyoruz, bir motorları durduruyoruz ve konuyu tam olarak anlamaya çalışıyorlar.
E, akabinde çok özel bir e, asansörümüz var. Bu asansörümüz roketler bölümünden sonra e, karşınıza çıkacak bir e, bölüm. E, tüm e, dünyada dünyayı bitirdikten sonra diyorum çünkü bir e, özel e, ticari uçağın içerisinde de yer alabiliyorlar ya da e, bir uçağın e, kanat yapısını anlayabilecekleri pek çok düzenekten sonra bu sefer e, asansöre binerek ikinci katımıza çıkıyorlar. E, simülasyon yaklaşık dört yüz kilometre yukarıya Uluslararası Uzay İstasyonu'na çıkma hissiyatını veriyor ve sizi burada e, uzay istasyonumuz e, karşılıyor, Uluslararası Uzay İstasyonu. Bu sefer astronotlar e, uzayda ne yer, ne içer, e, neden bu çalışmaları yapıyoruzu anlattığımız pek çok düzenekle e, karşılaşıyoruz. E, burada da gene bilim iletişimcisi arkadaşlarımız çeşitli sorularla, yönlendirmelerle ailelerimize, çocuklarımıza konuyu aktarmaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz çok yakın bir zamanda Türkiye ilk astronotunu gönderdi. Alper Gezeravcı gitti. Çok yakın bir zamanda gene Tuva Cihangir Atasever de ikinci astronotumuz olarak gidecek. E, Alper'in de gitmiş olduğu Uluslararası Uzay İstasyonu'nu anlattığımız bir alanımız var. E, alanımız on üç bin beş yüz metrekare kapalı alan üzerine inşa edilmiş durumda. Yani on üç bin beş yüz metrekare içerisinde sergi alanlarımız var. E, devamında da astronomi galerisiyle devam ediyoruz. Çocuklarımızın en çok merak ettiği konular olan e, yıldızlar, gezegenler, kara delikler, e, farklı gezegenlerde yaşam, e, Mars e, gibi konuları anlattığımız düzenekler var. Kimi zaman e, öğrencimiz işte bir astronot kostümün içerisine girip fotoğraf çekiliyor. Bir astronot nasıl olurmuş onu hissiyatını e, sağlıyor. Kimi zaman bir Mars robotunu nasıl hareket ettiğini, kullandığını öğrenmesi şansına sahip oluyor. E, yani bu kadar çok e, interaktif düzenek açısından biz her zaman şunu diyoruz. Her birinde birer dakika geçirilse gerçekten iki buçuk saatte buradan çıkmanız mümkün olmayacak bir merkez burası. Uzay teknolojileri alanında uzaktan algılamayı anlattığımız düzeneklerimiz var. E, bu düzenekler tabii burası sadece bir müze gibi değil. Yani sabah gelip işte bir iki saat gezip çıkacağınız bir yer değil. E, pek çok e, laboratuvar, atölye imkanımız da var burada. E, okullarımız, özel gruplarımız bizden randevu alarak gelirler buraya e, ve geldikleri zaman da farklı atölyelerden de faydalandırıyoruz. Bir atölyede e, mesela bir astrobiyoloji atölyesinde e, farklı canlılar uzay ortamına nasıl uyum sağlıyorlar ya da uyum sağlayabiliyorlar mı? Bunu araştırıyorlar, mikroskop kullanıyorlar, e, teleskop kullanıyorlar e, gibi gibi farklı atölyelerimiz de var. Biz biraz terzi işi çalışıyoruz burada. Gelen öğrenci gruplarımızın yaşına, seviyesine göre farklı programlar gerçekleştiriyoruz.
Havacılık Akademisi'ndeki simülatörlerden bahsetmiştim. Aynı zamanda üst katımızda da mesela özel bir simülatörümüz var. bir bölü altı yer çekimi simülatörü. Bu da ay üzerinde yürümeyi simüle eden bir özel simülatör. Biz bunu sanal gerçeklik ile destekledik. Çok eksenli simülatör dediğimiz bir tabiri caizse bir gyro içerisinde yukarıda astronotlar nasıl hissederleri ve referans noktalarını kaybetmelerini de aktarmaya çalıştığımız e, simülatörlerimiz var. E, gördüğünüz gibi bütün ailenin e, keyif alabileceği bir yer. yediden on yediye desek de şu anda e, yediden yetmiş yediye, üç yaşından doksan üç yaşına kadar gelen herkesin e, keyif aldığı bir merkez burası. Ee, öğrenci gruplarımızın dışında uluslararası öğrenci gruplarımız da buraya sıklıkla geliyorlar. E, iki günlük ve dört günlük kamp programlarımız var. E, bu özellikle e, gelen, birkaç defa gelenlerden aldığımız talepler doğrultusunda oluşturduğumuz programlar. Konaklamalı bu programlarımızda e, gelen gruplarımızı daha e, ayrıntılı eğitime tabi tutabiliyoruz. Çünkü kısa programlar biraz daha farkındalığı arttırırken uzun programlarımız eğitimi ve davranış değişikliklerini yönlendirebileceğimiz programlar. Bu programlarda oldukça keyif alıyorlar. Geçen sene başladığımız program kapsamında Türk Devletleri Teşkilatı ve Türkiye Uzay Ajansı ile beraber Uzay Kaşifleri Akademisi diye bir program yaptık ve şu ana kadar işte altı ülkeden gelen öğrencilerimizle beraber çok güzel dörder beşer günlük programlar gerçekleştirdik. Neden önemli? Çünkü Uluslararası Uzay İstasyonu dediğiniz yer uluslararası ve kültürler arası, disiplinler arası bir ortam. Doğal olarak Türkiye Cumhuriyetlerden gelen gençlerimiz de bu ortamı çok daha güzel kavradılar. Yani bu süreç içerisinde hem birbirleriyle kaynaştılar, kimisi farklı diller konuşan, çok iyi İngilizce konuşamayan arkadaşlarımız da vardı. Ama kendi aralarında bir şekilde anlaşabilecekleri ortamı da sağlıyoruz. Bu anlamıyla bu sene çok daha fazla farklı ülkelerden talep almaya başladık. Yakın ülkeler olmak üzere uluslararası kamp programlarımızı da bu şekilde devam ettireceğiz. Alanımızın girişinde çok özel bir duvarımız var. Orada yaklaşık yetmiş tane astronot ve kozmonotun fotoğraflarını göreceksiniz. E, hepsi imzalıdır. Zira e, e, Uzay Kaşifleri Derneği, bütün astronotların üye olduğu derneğin etkinliğini burada organize ettik geçen sene. E, Türkiye'ye Pek çoğu dünyaca ünlü, defalarca yukarıya çıkmış astronot ve kozmonotlar geldi. Bunların toplamda yukarıda kalma sürelerini hesaplamıştık. Yaklaşık otuz yıl yukarıda kalmış, yani otuz yıl tecrübesi olan kişilerden bahsediyoruz. Bunlar da burayı ziyaret ettiler. Merkezimizle de ilgili çok güzel geri dönütler aldık kendilerinden. Aşağıda bu kahramanlar duvarında, efsaneler duvarında da hepsinin imzalı fotoğrafları var. Bir tanesi ise bir ayna koyduk oraya. Bu da çocuk kendisini onların arasında görebilsin, aynaya baktığında sen de efsanesin, sen de onlardan biri olabilirsin hissiyatını sağlasın diye yaptığımız bir çalışma. GUHEM vizyon olarak Türkiye'de uzay farkındalığını arttırmak için harekete geçti demiştim. Son üç sene içerisinde yaklaşık bir milyon kişi ziyaret etti burayı. Son üç ay içerisinde sadece şu anki rakamlara göre yüz kırk binden fazla ziyaretçimiz olmuş. Bu sayıyı tabii ki arttırmak istiyoruz. Burayı çok daha fazla kişinin görmesi lazım. Çok fazla gencimiz var. Son iki ay içerisinde yirmi dört ayrı şehirden gelinmiş buraya. Yani Diyarbakır'dan, Antalya'dan, Samsun'dan, daha uzak şehirlerden bile burayı ziyarete geliyorlar. Bunu tabii ki önümüzdeki yıllarda çok daha sayısını arttırmak lazım. Uzay farkındalığını tabana yaymak, havacılık farkındalığını tabana yaymak lazım. Zira gençlerimiz, biliyorsunuz bu Teknofest kapsamında Milli Teknoloji Hamlesi'nde amaçlanan da bu. Yani çocuğun bir uçağa dokunması, bir şeyler yapabileceğini algılaması üzerinde duruluyor. Biz de bunu sağlamak istiyoruz. Diyoruz ki çocuklar buraya gelsin ve zihinlerinde ufacık da olsa ben pilot olabilirim, astronot olabilirim fikriyle buradan ayrılsınlar.